Mevla yüzüne cennette cemalinden Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تقولوا لمن يقتل في سبيل الله.
Emanet ettiğimiz Ahmet Efendi'nin de ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ahmet Bey'e ve tüm geçmişlerimize ve hepimize o gün yardım eyle Allah'ım.
Tamam Hakan Bey, teşekkür ederim.
Emin abi.
Allah razı olsun.
İstanbul'a geçiyor. Sağ olun, sağ olun.
Geçtiğimiz yıl yirmi Eylül'de kaybettiğim kıymetli babam Ahmet Aydemir'in bugün yıl mevlüdünü yaptık. Gerçekten bütün Balıkesir'i, hemşerilerimizin çok sevdiği, çok değer verdiği bir isimdi. Rabbim gani gani rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. Bugün bu mevlüdümüze katılan, e, e, uzaklardan gelen, gönlüyle her zaman bizim yanımızda olan e, tüm e, sevenlerimize Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün ölmüşlerimizin ruhuna değsin. Bütün ölmüşlerimizin ruhu şad olsun. E, bu güzel mübarek e, Çamlık Şehitler Camii'nden e, bütün Balıkesir'ime e, mutluluk, huzur ve bereket diliyorum bu e, Cuma gününde. Sağ olun, var olun.
Babacığımın ruhuna değsin. Bütün gelenlerden de Allah razı olsun.
Babamın e, Mevlid-i Şerif'inde, yemek hayrında yanımızda olan, dualarını esirgemeyen bütün eş, dost, akrabalarımıza e, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Duaları da kabul olsun inşallah. Onların da ölmüşlerine değsin inşallah. E, Balıkesir Şehitler Camii'nden bütün hemşerilerimize selam ediyoruz. Allah razı olsun.
Üç torunu adına da ben konuşmuş olayım. Dedemi kaybedeli bir yıl oldu ama onu anmadığımız, kulaklarını çınlatmadığımız bir gün bile geçmedi. Bugün de tam onun gönlünden geçen gibi, tam onun seveceği gibi bir hem mevlid hem de hayır gerçekleştirdik. Ee, gelen herkesten, e, sevgilerini yollayan herkesten Allah razı olsun. Ee, teşekkür ediyorum ben.
Bugün Balıkesir'in güzel insanlardan birinin e, vefat yıl dönümünde ve yine Balıkesir'e güzel bir eser kazandırılan Şehitler Camii'ndeyiz. Gazete, gazeteciliğin, mesleğimizin duayen isimlerinden, Balıkesir'in her sokağında, her caddesinde, Balıkesir ilinin her yerinde e, ayak izi olan, e, aynı zamanda futbol hakemi, siyasette yapmış Ahmet abimizin birinci ölüm yıl dönümü vesilesiyle Şehitler Camii'nde toplanmış bulunuyoruz. Ee, Ahmet abim bugün yaşasaydı e, bilmiyorum böyle bir hayır yapıldığını, böyle dostlarının buraya bir araya geldiğini görseydi sanırım e, duygulanır, e, hüngür hüngür ağlayabilirdi. Bilmiyoruz yani e, onu özlemle, saygıyla, rahmetle anıyoruz. E, kalbimizde, e, yüreğimizde, her yerimizde hissediyoruz. Gözlerimizin önünde görüyoruz kendisini. Ben e, tekrar kendisinin mekanının cennet olmasını diliyorum. E, iyi bir iz bıraktı Balıkesir'de. İyi bir iz bıraktığını da bugünkü Mevlüt'te e, görüyoruz. Ve yine e, Biraz önce de kendi adına yaptığı, yani e, gazeteci olarak yaptığı son hizmetlerden bir tanesi. Ölürken bile Balıkesir'e eser bıraktı. Tıp Fakültesi Hastanesi'nde anjiyografi merkezinin açılışını yaptık. Burada da duygulandık. Ee, iyi bir gazeteciydi, iyi bir Balıkesir sevdalısıydı. Mekanı cennet, ruhu şad olsun. Ben tekrar kızlarının, kardeşlerimin e, acılarını paylaşıyorum.
Evet.
E, bugün e, Balıkesir'in yetiştirmiş olduğu gülen yüzü dediğim, karşılaştığımızda o gülerdi, ben gülerdim. Karşılıklı gülüşürdük. O yüzden e, hep gülen yüz olarak tanıdığım bir insandı Ahmet abi. Bunun yanında spor adamlığı da e, çok aynı şekilde gülen yüzüyle yaptığını hatırlarım. Hatta bir arkadaşım sarı kartı gösterirken güle, gülüyordu derdi onun için. E, ruhu şad olsun. Mekanı cennet olur inşallah. E, ruhuna gitmiştir inşallah bugün yapılan hayırlar. Balıkesir onu e, gülen yüzüyle hatırlayacak. E, yakınlarına başsağlığı diyelim, dileyelim. Böyle güzel günde böyle güzel şekilde anılması e, herkese nasip olsun derim.
Allah rahmet eylesin. Evet, ben de e, hem Ramazan Demir hem Ahmet Ulu'dan sonra bir anekdot e, aktarmak istiyorum. Şimdi ben genelde e, yazıları işte Balıkesir'deki işte e, hizmetlerle veya işte e, özellikle köprünün derenin üst tarafındaki durumlarla ilgili yazardım. Bir de e, böyle e, bir sıkıntısı olup da onu halledemeyen insanlarla da e, mutlaka görüşürdük. Bana bir şey dedi. O cümleyi hiç unutmuyorum. Ramazan'ım bak dedi, benim de kızım milletvekili dedi, biliyorsun dedi. Bu dereden yukarıda dedi, madem sen dedi bu kadar önem veriyorsun. Ora, oralarda başı sıkışık da olup da e, halledilecek bir meselesi olup da olan birini dedi bana haber vermezsen hakkımı helal etmem dedi. Yani bu kadar hassas. Yani bu kızının e, milletvekilliği imkanını bir gariban vatandaş için kullanmaya gönüllü. Çoğu başka türlü e, yapar bu işleri biliyorsun.
Evet.
E, hepimiz biliyoruz. Bu cümleyi e, ben hiç unutmuyorum.
Evet.
Allah gani gani rahmet eylesin e, ve e, çok da güzel e, geride onu seven insanlar bıraktı.
Amin.
O insanlar da onun kıymetini biliyor. Bize de birebir anlatıyorlar. Tekrar Allah rahmet eylesin diyorum.
Allah ne bileyim yani e, şu anda sen konuşurken bir anını anlat, anlatırken e, benim de gözümün önünde birlikte Demirkapı'ya gittiğimiz o an geldi.
Son an işte yazmışsın onu, yazmış, evet.
Yani e,
Çok güzeldi yazmıştı.
Çok duygulandık,
Çok
yani şu anda benim tüylerim diken diken
evet.
çok duyguluydu, evet.
oldu. Yani e, Burada güzel bir eser yapmıştı.
Allah rahmet eylesin.
Sanki e, gideceğini, öleceğini vedalaşması gibi bir şeydi.
Evet. Aynen. Aynen.
Allah ne biliyorum yani sizlerin de söylediği gibi Allah herkese böyle bir öldükten sonra iz bırakmayı nasip
Amin.
Cümleler. Biz
etsin.
Amin. Amin.
bunu kimse için, hele
Ha.
Tabii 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 tabii.
Ahmet Ulu falan biz böyle
Ha.
Evet evet.
kimse için böyle ısmarlama laflar veya
Demem demem. Hayatta tövbe.
Söylemeyiz, demeyiz.
Söylemem de.
veya veya böyle çok e, işte aleyhinde olacak şekilde de
Ha.
Hayır hayır hayır.
başka birinin de konuşmayız.
Hayır.
Ama methetme anlamında da yani bu anlattıklarımızı da öyle içimizden gelmese söylemeyiz.
Aynen. Aynen. Evet.
Ben söylemem.
Hayatta.
Ahmet Ulu da söylemez yani.
Aynen aynen.
Bu, bu, bu olay budur.
Aynen.
Biz, yani bizler için elbette yani vatan, millet, bayrak e,
Evet. Tabii tabii.
Evet, evet.
önemli ama insanların da siyasi görüşü nedeniyle bizi pek ilgilendirmez. Bu kent için, bu vatan için kim çivi, çivi çakıyorsa, kim bu fikir üretiyorsa biz onları takdir etmekte, e, alkışlamakta, onları unutturmamakta da biz gazetecilerin görevi olmalıdır diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen bitti. Tabii. Evet.
Ya iyiyi iyiyi alkışlayalım ki iyiler çoğalsın.
Evet.
Yani kötü, kötüyü söyleriz, tamam, tabii ki söyleyeceğiz. Söylemekle mükellefiz zaten inancımız gereği. Ama iyiyi de söyleyebilme cesaretini taşımamız gerekir.
Evet. Evet. Yani bir de hesapsız kitapsız söylemek lazım.
Evet, tabii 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 tabii.
Bizim hiçbir hesabımız yok. Peki. Çok teşekkür ederim.
Yani bu bir açık oturuma dönüştü.
<laughs> Sağ olun.
Yani Ahmet abi de görseydi bizi alkışlardı yani.
Ama
Allah razı olsun ondan.
İnşallah bir yerlerden bizi e, duyuyordur.
Ruhuna gitmiştir onun inşallah. Ruhuna gitmiştir. İnşallah.
Sağ olun.